Merhaba sevgili Başaklar. Bugün biraz dalgın olabilirsiniz. Önemli değerlendirmeleri bir başka zamana erteleyin ve kendinizi günün akışına bırakın. İleriki günler iş hayatına odaklanmak için daha uygun olacaktır. Bugün altı Şubat iki bin on altı Cumartesi, Satürn günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, güne ciddi ve kararlı enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Venüs ve Plüton'la kavuşacak. İş ve özel ilişkilerimizde sahiplenici ve tutkulu davranabiliriz. Başarı odaklı olabileceğimiz bugün şartları çok zorlayabiliriz. İş, kariyer ve maddi konularda hızlı dönüşümlerle karşılaşmamız mümkün. Başak Burcu'ndaki Jüpiter ve Oğlak Burcu'ndaki Merkür arasındaki üçgen görünüm, iş ve kariyer konularında fırsatlar ve büyük fikirler ortaya çıkarabilir. Öğle saatlerinde Ay, Uranüs ve Mars'la görünüm yaptığında enerji ve motivasyonumuz daha da artabilir. Çabuk stres olabileceğimiz bu saatlerde acele hareket etmemeliyiz. İlerlemesi mümkün olmayan, bizi kısıtlayan bazı iş ve oluşumları sonlandırmaya karar verebiliriz. Yaşamımızdan çıkarmak istediğimiz kavramlara odaklanabiliriz. Ay on yedi elli dörtte Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam saatlerinde yoğun ve yorucu bir günün ardından dinlenmeye zaman ayırabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.